Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video, yepyeni bir seriyle daha birlikteyim. Bugün yeni serimizin ismi Cigoladalı Bazda olacak arkadaşlar. Nedir bu seri? Hemen anlatayım. Süper Lig karması bir kadroyla bütün dünyaya, FIFA'daki bütün herkese kafa tutacağız. Division 1'de, Division Rivals'ta Süper Lig kadrosuyla oynayacağız. Serimiz kısaca bu. Peki kadromuz nedir? Hemen size çok güzel bir tanıtım videosu hazırladım. Hadi gelin kadro tanıtım videomuzu izleyelim.
Ich habe Hass im Magen. Das sind Tanzballaden, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Samstagabend, ich habe Hass im Magen. Das sind Tanzballaden, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Miami Essen,
Fatih benim yarramı yesin.
Was hast du im weißen Gepäck drin? Dicker, nur die weißesten Päckchen. Bitte bring mir etwas.
Oğlum gel buraya. Radamel. Oğlum kime diyorum Radamel gel buraya.
Ben mi hocam?
Evet oğlum hadi gel ente maç biten ya. Sana sesleniyor ya sen uyuyor ya.
Geliyorum hocam.
Gel oğlum. Sen maça giriyor ya. Bir tane gol atıyor ya. 6 aydır yatıyor ya, bir gol atıyor ya. Sadece bir tane atıyor ya. Tamam.
Tamam hocam ya.
Oğlum uyan uyan. Bir tane atıyor ya. Ayakkabıların nerede oğlum senin?
Bir dakika hocam, bir dakika.
Mesut. Mesut'cuğum. Come on Mesut, come on.
Ha, ya hocam.
Ya bu şosa şaşsın ya.
Ich ben Spaya hocam.
Ya you are speaking ya. Giriyorsun sahada bu galibiyeti bize getiriyorsun ya.
Tamam hocam.
Lan siz de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Siz de. Gel lan buraya. Tamam amin oğlum amin giriyorsun Madrid'de yaptığın her şeyi yapıyorsun. Sosa sahanın ortasına Saysingen, Svayzingen ya. Kurtarın bizi ya.
Hocam.
Siz de gel lan oynat. Mesut'u kere getirin hadi lan.
Şu an konuşacak durumda değilim arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, kadro tanıtım videomuzu izledik. Güzel editlerle umarım eğlenmişsinizdir. Sizi eğlendirecek şekilde yapmaya çalıştım. Gelin FIFA'da da kadromuza bir bakalım kısaca hemen. Kalede Muslera var. Zaten göstermiştik. Inform Muslera. Sağ bekte Nazım, sağda Serdar stoper olarak. Solda Vida ve Hataysporlu Yusuf Kone var sol bekte. Orta sahalarda Inform Bernard Mensah, yanında Gedson Fernandes var sol tarafta. MO'da Mesut var. Mesut Özil. Sağda Visca, solda Enkudu ve ortada sakat Falcao, Radamel, Falcao, Garcia, Zarate var. Evet arkadaşlar, kadromuz böyle. Çok lafı uzatmadan hadi gelin hemen maça geçelim. Uf, evet, en sevdiğim kadro. Carlos, Ferdinand, Eto'o, Guardiola, Pogba, Ansu Fati, Robben var. Manyak bir kadro geldi karşımıza. Ama bizde de manyak bir kadro var. Bakalım maç nasıl olacak, çok merak ediyorum. Umarım ezilmeyiz. Falcao pas attı. Umarım adelesi madelesi çekmez. Nazım. Serdar. Bruno Fernandes değil tabii ki. Gedson Fernandes. Edin Visca. Bir ver kaç. Edin Visca. Falcao. Koşsan oğlum. Falcao. Ah. Topu kaptırdık. Reiner.
Reiner Tavernier'i gördü. Tavernier. Eto. Nazım. Nazım Ansu'yu karşılayamadı. Pogba. Offside, offside. Sakin, sakin. Gedson Fernandes sen kimsin dedi Robben'e. Senin yaşın bitti dedi. Mesut verdi. Mesut boş alan. Mesut Özil. O kadar yavaş ki. O kadar yavaş ki. Adeta bir kaplumbağa hızında. Serdar, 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 Serdar. Çok iyi, çok iyisin. Deler, Guardiola, Eto. Eto ama Vida sen kimsin diyor Eto'ya. Muslera. Gedson Fernandes. Bir daha oğlum lütfen. Ya abi faul ya. Ya Hozam. Pogba. Eto sevdiği topları aldı. Guardiola. Robben. Reiner. Maalesef. Maalesef kalemizde golü görüyoruz arkadaşlar. Visca. Mesut. Hoca. Hoca bu faul evet. Mesut Özil topun başında. Mesut Özil. Mesut Özil geliyor. Mesut Özil geliyor. Mesut Özil. Karagümrük maçındaki frikiğin aynısını vurdu. Kaleciden bir hata. George Kevin Nkoudou. Sergen Yalçın çok kızdı ona. Bunu gol yapman lazım dedi. Evet işte ikinci gol. Geldi mi? Evet maalesef 2-0 oluyor arkadaşlar. Edin Visca. Tamam daha bitmedi. Daha bitmedi. Kurtarın bizi ya. Mensah. Falcao hiçbir şey yapmıyor bu arada. Ve takımın en pahalı oyuncusu. Reiner. Ansumane Fatih. Reiner. Sangare. Hocam sakın. Hocam. Sakın. Visca. Nazım Sangare. Gedson Fernandes. Hoca bu nedir ya? Bir ver kaç. Visca. Visca. Visca kesti. Falcao. Lunin. Lan yanından geçiyor be. Kötü pas. Yapma Gedson. Yapma ya. Bomboş be abi. Robben. Arjen Robben. Vida. Yok hocam ne faul ya. Faul mual yok. Devam. Bir değişiklik yapacağız.
Ama böyle oynamayalım biz. Böyle oynayalım. Buraya Nwakaeme, buraya da Onyekuru girsin. Ama gerçekten pas yani. Pas atamıyoruz hiçbir şekilde. Onyekuru, Nwakaeme, Tony, Tony, yürü oğlum Tony. Çok kötü pas. Çok kötü paslar. Herkes kötü pas atıyor takımda. Arjen Robben, Vida, Kone, Gedson, Tony, Falcao, Tony Nwakaeme, Gedson Fernandes. Geri dön, tamam, sakin. Vida. Vida topla birlikte geliyor. Vida. Vida'nın pası. Falcao. Falcao. Adele attı galiba orada. Bir şeyler oldu. Visca. Nazım. Güzel pozisyon. Güzel pozisyon. Güzel pozisyon. Nazım Sangare taça atıyordu topu az kalsın. Taça taça. Bir daha sakın vurma. Fatih. Pogba. Reiner. Ah be abi ya. Ah ah. Maşallah Eto'o'nun da 92'liği gelmez ya. Mensah. Visca. Falcao. Nwakaeme. Gedson Fernandes. Nwakaeme. Falcao! Falcao! Bir attık 3 sayacağız. Maç 3-3'müş gibi düşüneceğiz. Çikolatalı Bazda serisinin ilk golü Nwakaeme'nin müthiş pasında Falcao'dan geliyor. 90 şutingini konuşturdu. Golünü attı. Evet arkadaşlar, yeni serimizin ilk videosunu hayırlısıyla bitirdik. Siz de izlemiş oldunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım sizi eğlendirmiştir. Bütün görüşlerinizi, önerilerinizi, yorumlarınızı bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda açıklamadaki Discord grubuna katılarak herhangi bir şey hakkında, özellikle FIFA hakkında sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Evet, videonun sonuna gelmiş olduk. Video burada bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.